Herkese merhaba. Hadi gelin 2025 bim okula dönüş turumuza başlayalım. Şu afişte gördüklerimiz güzellikler içeride raflarda bizi bekliyor zaten. Ve içlerinde bir sürü tatlı şeyleri hemen buluyorum ve sizlere göstermeye başlıyorum. Üzerlerinde tatlı resimler, şekiller olan bu figürlü ataşlarla çalışmalarınızı renklendirebilirsiniz. En sevdiklerim stickerlarsa minik minik birbirinden tatlılar tabii ki de yine favorilerim oluyorlar. Şeffafından desenlisine ya bu yapışkanlı kağıtlara ne demeli? Hangisini seçsem ben bilemedim. Siz yorumlarda belirtin. Bu merhaba diyen şerit silicilerse sadece 19 TL'ye gayet uygundu bence. Hayvan desenli silgi ve kalem tıraşlarla peluşlu, pomponlu renk renk kalemler yine raflarda seçilmek için bekliyorlardı. Farklı ve tarz olmayı sevenler için ayakkabı şeklinde bir kalemlik vardı. Yine eski tarz kutulu şekilli kalemliklerde. Masaüstü kalemliklerden de ördekli olan benim favorim oldu. Sizler neleri beğendiniz? Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.